Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tabii ki de bu sefer Brawl Stars videosu çekeceğiz. Maçımıza başlayalım o zaman. Kasılacaksa şimdiden bir özür dilerim çünkü internet biraz kötü. Az önce Brawl Stars'a girerken biraz zorlandım. Bakın işte demiştim. El Primo yukarıya at. Hayır El Primo. Geliyor. Hadi gel bakayım buraya şey. Ay neydi ablam bunun? Bibe gel buraya gel. Ayrıca Brawl Stars, ay Minecraft'taydı ya. Videoyu kapattıktan sonra ben biraz daha seviye kasmıştım. Bir büyülere bakayım dedim. Elimde bir tane mızrak olduğunu atladım. Mızrağa gidip baktırdım. Sadakat 3 geldi mızrağa. Direkt bastım sadakat 3'ü. Artık attığımda geri gelen bir mızrağım var. Ayrıca biraz daha balık öldürdüm ve bir kırılmazlık güç daha çıkarttım. Ayrıca bir de kılıcımı ve kazmamın büyülerini zaten biliyordunuz. Onları yaptım. Başka ne yapmışım ya? Şu anda bir hatırlamaya çalışıyorum. Yani başka bir şey yapmadım. Ayrıca bir de video dışında oynayacak yeni bir harita açtım. Harita şey haritası bu sefer. Adı neydi o haritanın? Bir tane şey haritası vardı. Bir tane ayçiçeği bahçesi diye. O haritayı açtım. Sonra orada böyle kasmaya başladım. Şimdiden 4 tane elmasım oldu. Birkaç tane de zümrütüm. Demir zırhım var. Yapması zor oldu. Çünkü o haritada çıkıyor. Ayrıca bir de o büyük madenler o haritada çalıştığı için biraz daha zor oluyor. Haritada bir tarlayla hayvan çiftliğini aynı yere yaptım. Böyle önce tarlayı yaptım. Sonra onda çitleri birleştirerek bir tane çiftlik de yaptım.
Hadi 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 El Primo. Oh be. Yaşasın, geçtik. I'm touchable. Görev olarak bunun renk olmuş. My name, reality is my day. Bugün ders olmadığında aslında hem biraz sıkıldım hem de normalde dersleri severim ben. Hani derslerde bazen çok iyi olamıyorum. Özellikle de Arapça ve şey dersinde ben 5. sınıfım şu anda, Arapça ve Kur'an-ı Kerim, ayrıca bir de şeyin hayatı var. Hazreti Muhammed'in hayatı mı ne, öyle bir ders var. O derslerde kötü, bilmiyorum çok. Ondan çok da girdiğimde bir şey yapamıyorum ama derslerde eğleniyorum. Ayrıca keşke de şeyler açılsa diyorum, okullar. Wing by left side. 8 bite kasacağım biraz. Ah. Bu maçı yendikten ya da kaybettikten sonra şey yapacağım. Birazcık videoyu durdurup bir şey yapacağım. Çünkü çok önemli, önemli bir şey unutmuşum. Depolamadaki eski videoları silmeyi unuttum ve ben o eski videoları silmezsem uzun video yapamıyorum. Ya da video çekerken şeyim gidiyor. Gigabyte'ım daha çok dolduğu için video yarıda kesilebiliyor. Mesela bir tane 19, bir tane de 14 dakikalık bir video hala yedekte duruyor. Onları da zaten önceden atmıştım. Bir büyü masası yaptım. Bir de ondan önceki balık tuttuğum video.
Ball days. Yine şu yeni gelen knockout modu sanki şeye benziyor ha. Bir tane bir aralar böyle bir oyun modu yapmayı düşün şey yapmış, yani konsepti çıkmıştı ya, düello diye herkes yapıyordu böyle teke tek. Bu da onun 3'e 3 versiyonu. Evet arkadaşlar, sildim geldim hemen o videoları da. Şimdi hesaplaşmaya gireyim mi yoksa bolluk ve kıtlık. Aslında burada bir çifte mi girsem? Avcı gel bakayım, çift hesaplaşmada seninle oynayak. Yani aslında şu anda oyunda şey olsaydı adı neydi? Leon diye bir tane arkadaşım vardı. Okul sınıftan arkadaşım. Gerçek adı Ali İhsan olsaydı şimdi onunla oynayacaktık. Video hatta çekecektim ama önceki gün çekecektik. Sonra işte ben Minecraft videosunu çekmek istedim çünkü Minecraft'ta video dışı önemli şeyleri yapmayı hep, hep çok şey görürüm, kötü görürüm. Mesela gidip video dışı büyü masasını yaptığımda bazıları gelir, abi sen hile açtın, çocuğum sen hile açtın falan diyorlar. Aynı diğerlerinde olduğu gibi yani. Ben hileyi sadece şeyde açarım, madene falan giderken. O da gece görüşü alırım ya da suda nefes alma. Çünkü çok gerekiyor. Ya da lav direnci. Lan şuna da lav direnci demeyi artık bir bırakmalıyım. Ateş direnci işte. Fire resistance.
Thing var. Tiyat. Şu Carl'ın dilini bir çözebilsem. Tiyalı T-Rex. Ha? Hadi lan Rosa. Left side. Aslında tam şu anda 3.49'a da geçip şey almak var da neyse. Rosa senin ben. Dur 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 atma. Şimdi orada en çok kupa dediğimizde şunu kasalım. Tek hesaplaşma. Şimdi buradan 40 kupa zaten direkt alacağım, o belli. Alayım 8 biti de açayım da. He, siyah maskeler izleyenler için izleyenler varsa söylesin. Son finali geldi. Şu anda çok mutlu oldum var ya, finali geldi. You kidding me? Are you kidding me? Kulübe yani birisi, ya yeni birisi katıldı ya birisi çıktı ya da birisi bir şey yazdı. Az önce ben kupa kasmanın kolay olduğunu söylüyordum ya. Zor. Sıfır kupada bile böyle çok iyiler gelebilme olasılığı çok az. Ama benim şanssızlığımı biliyorsunuz ki gelir. Hani prolar olmasa da şanslı olarak herkesi öldürenler. Al işte bundan söyledim. Az daha beni öldürüyordu yani. Şu El Primo'dan bile daha fazla yüküm var ve korkuyorum yani ona vs atmaya. Kaç. Hi Betis.
Oh. Böyle en sevdiğim oyun türünü söyleyeyim mi? Minecraft gibi hayatta kalma oyunları, Undertale gibi hikayesi güzel olanları. Ayrıca RPG oyunlar da zaten güzel olabilir. Mesela şu Roblox'ta şu aralar sevdiğim bir oyun var. World Zero de World Zero. Hani resminden biraz güzel olduğunu düşündüm. Oynamaya çalıştım. Oynayamıyorum çünkü internetim biraz kötü ama yine de arada bir girip bakıyorum. Eğer Roblox'umu da merak ediyorsanız Roblox ismi Mustafa 60 666 48 68. Mustafa'ya takılmayın. Mustafa yazacaktım. İ ile yazmışım yanlışlıkla, görmedim bile. Bakın Tomar attı üçgen. O Tomar düşündüğüm Tomar mı? Yok, bu başka. Benim düşündüğüm Tomar şu. Benim kuzenimin arkadaşlarından biri. Ya o ya da budur. Bu olamaz. Çünkü bu kötü kral benim kuzenim. Onun bir arkadaşı vardı. Nuri miydi neydi? Çocuk 21.000 kupa olmuştu. Neredeyse 5 tane 6 tane 10 seviye karakteri var. Bir sürü karakterin kostümü var. Harbi inanamadım var ya çocuk ne ara olduysa. Hani çocuğu öğreteli bir yıl az olmuştur yani. Ona bir aralar öğretmiştik. İndirmiştik hatta sıfır bir hesap. Ona Barley açmıştım o hesapta. Ondan sonra kasmış çocuk. Bir kasmış. Şu an 21.000 kupa yani. Oradan nerelere gelmiş var ya. I buy 40 bir barrel. Bu ne şimdi? Aslında şu sesine harbi şu anda çok şey oldu. Daryl gibi böyle sert, güçlü, şöyle çok şey olan birisine gel, nasıl gidip böyle bir kız sesi bulmuşlar. <laughs> Hala aklım almıyor var ya, bu nasıl sesi çok komik ve çok eğlenceli geliyor. Şu sesi her duyduğumda gülmekten ölüyorum. Şu füfürü tüt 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 sesi çok daha güzel var ya, ben normal hayatta da fütlemeyi çok seviyorum böyle. Her gün böyle şey yaparım sürekli.
Gel lan buraya. I will kill you. Daha dün de saçımı kestim. O ne lan? Onunla ben de böyle konuşayım bakayım. Hoş geldin. Havşı vışı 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 vışı. 120 bin. 200 altın daha. 1200 altını var. Aslında şuradan koltuğu 8 seviye yapabilirim de ben Barley yapacağım. Çünkü Barley'e 9 seviyeye kasmaya çalışıyorum. Rosa yapabilirdim ama ben önce bir Barley yapacağım. Barley'i sevdiğim bir karakterdir. Severim. Oynamayı da iyi bilirim. Daryl'a değil de ben biraz da Barley ile kasayım. Arado Strong. Bunu 9 seviye yapıp şeyi çıkarmayı istiyorum. İyileştirici şişe miydi? Bir şey ismini unuttum ama böyle attığında 400-400 canı dolduruyordu şişe. Şu Akçaağaç Barley kostümü var ya bir tane. Benim bir tane daha hesabım var. Şu anda hiç girmiyor. Mustafa 5Y diye. O hesapta böyle bir tane benim Akçaağaç Barley'im var. Ama abicim sen ciddi misin? Nasıl? Pro izledik. Adam gibi döveriz dedik. Sırtımızdan bıçak yedik. <laughs> Aslında proyum. Kuzenimle daha geçen de Barley VS'sine gittim ve ben kazandım. Çok kolay oynanıyor. Aksesuar pas, ulti pas, üstüne bir de sürekli spam yap Barley'le. Direkt yeniyorsun adamı.
Bakın işte yapmayı en sevmediğim şey ne biliyor musun? Yanlışlıkla gidip aksesuara boş boşuna harcamak. Hani biraz aksesuar cimrisi birisiyim de. Hadi ama ya. Üçüncülük de iyidir ama. Dınınının. Gözlerinizin önünde. 3, 2, 1, boom. Let's go. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmişizdir. Görüşmek üzere. Bye.